Seni sevmeden gitmeyeceğim, gel. Fıstık fıstık niye havlıyorsun sen bana ha? Dostum ben, dost. Benden zarar gelmez sana. Fıstık. Çalıştıracağım bak, korkma, tamam mı? Ne yapacaksın? Isıracağım mı? Hadi gel. Sana mutluluklar. Gel gel. Gel. Bak korkulacak bir şey yokmuş değil mi? Gel seni de seveyim, hadi gel. Ne oldu? Çıkış oğlum orası, çıkış. Bunlar niye çıkıştan giriyorlar ki? Deli galiba. <laughs> Ne yapıyorsun lan? O hareket de neydi öyle? Geldi gene, geldi geldi. İyi de motorcu kardeşim, hata sende ama kusura bakma. Oha çocuklara bak. Oha lan, okul toplandı resmen. <laughs> Eyvallah eyvallah. Bu da lan zombi saldırısı. Allah, kapıyı açtılar, kaç. <laughs> Nasıl sıkıştırıyor arabayı ya? İstese geçerdi. Aksiyon var galiba.
Sandalye.
Polis değil herhalde ya. Polis ya da emniyette çalışan bir dayın olsun, hemen çakar veriyorlar sana.
Kaka.
<laughs> Önemli kişisin ya.
Polis neler yapıyor adam? Ben izin vermiyor bak.
İlginç.
Neler yapıyor? Allah aşkına takip et. Merakımdan kuduracağım.
İleride çevirme vardır herhalde. Bildiğin 10 metre var aralarında. <laughs> Yok bile 10 metre, 5 metre. Muhtemelen vali filan da o. Telsizden anons geldi. Uzayalım. Çıkış oğlum orası, çıkış. Bunlar niye çıkıştan giriyorlar ki? Deli galiba. <laughs> Benzin ışığımız da yan. Hayda. Ne güzel ya. Ah durdum, hadi ne yapacaksın? Isıracağım mı? Hadi gel. <laughs> Isıracaktı, vazgeçti. Onun amacı ısırmak değil, kovalamak.
Evet, tek derdi oyun.
Hadi oyna bakalım arkamızdan. Hadi oyna, mutlu ol. Sana mutluluklar. <laughs> Su var orada, su var, kaç.
Ponçik ya. Ne yapıyorsun lan? O hareket de neydi öyle? Ne gereksiz bir manevraydı o. <laughs> Tam iş çıkışına denk geldik ya. Geldi gene, geldi geldi. İyi de motorcu kardeşim, hata sende ama kusura bakma. Ben de motorcuyum da öyle girmiyorum yani aralara. Hayır, altındaki motor da küçük cc. Gazı açıp uzayamazsın yani. Yüksek bir şey olsa tamam diyeceğim. Arkamda olabilir bu benim. O yüzden aynamı açayım ben. Motorcu bana hiç güven vermedi çünkü. Tamamdır, atlattık motorcuyu. Şimdi sakin sakin gidebiliriz. Bitti. Oha, çocuklara bak. <laughs> Oha lan, okul toplandı resmen. <laughs> Eyvallah eyvallah. Bu da lan zombi saldırısı. Allah, kapıyı açtılar, kaç. <laughs> Şunlara bak be. <laughs> O neydi öyle be? Ben şok. Hiçbir şey yapmıyorum.
Bok yapmıyor.
Sivili görmüyor mu?
Yapma yapma. Tamam yapma ama neden böyle şeyler yapıyorsun? Adam değil.
Nasıl sıkıştırıyor arabayı ya?
Ne?
Polis polis. Geçecek ama geçmiyor.
Allah Allah.
Arabanın arkasında sıkıştırıyor. İstese geçerdi. Aksiyon var galiba.
Aha, arabaya da bir kalesi var herhalde bak.
<laughs> Baksana nasıl gidiyor.
Götüne dönüşe gidiyor bu arada.
İlk defa tünelde bağırtıramadım ya. İçimde gukte kaldı.
<laughs> Çekiler polis amca. Polis amcalar benim.
<laughs> Polis değil herhalde ya. Ya sivil ya başka bir şey.
Ya.
Özel koruma falan olabilir.
Özel korumalı çakarlar oluyor.
Ya artık önüne gelene çakar veriyorlar ya. Ben de takacağım, en son o olacak. Polis ya da emniyette çalışan bir dayın olsun, hemen çakar veriyorlar sana.
Şaka.
<laughs> Vallahi emekli polis, emekli orgeneral falan olsun tanıdığın, hemen izin çıkartıyorlar, önüne gelen çakar takıyor. Önemli kişisin ya. Ya da milletvekili tanıdığın olsun.
Ama polis neler yapıyor adama ya? Adama hiçbir şekilde izin vermiyor farkında.
Var burada bir şeyler ya. Bir şeyler çıkacak buradan. <laughs> Bu videoda bir şeyler çıkacak. Geçmeyeceğim ben de gıcıklığına. <laughs> Arkalarından devam edeceğim. Hadi bakalım. Vali falan da olabilir öndeki. Koruması diyeceğim ama çok yakın gidiyor. Koruma o kadar yakın gitmez.
Bak bak bak, polisin önüne geçmeye çalışıyor bak.
Onun geçtiği şeride geçiyor. İlginç.
Merak ettim. Allah aşkına takip et. Merakımdan kuduracağım.
İleride çevirme vardır herhalde.
Nerede?
Yani illegal bir durum varsa çevirme zaten ileride çevirir. Hızlanmıyor da ha. Ya bence bu koruma falan ya. Eskortluk ediyor arkadan. Ama benim bildiğim eskort önde olur genelde.
Yani.
Bu biraz ilginç.
Ya beyaz araba mı?
Bilemedim. 35 plaka ikisi de. Ama çok fazla yakın gidiyorsun be agacım. Bildiğin 10 metre var aralarında. <laughs> Yok bile 10 metre, 5 metre. <laughs>
Burası benim sorduğum yer.
Evet, burası seni koruduğum yer. 50 cc ile. <laughs> Sen 50 cc ile gidiyordun ya 29 Ekim'de.
Ha.
İşte ben 1000 RR'la seni koruyordum.
Ha.
Neyse, konuşurken şimdi arkadan çarpmayalım. Ama aksiyon istiyoruz ya. Yok mu kavgalı mavgalı bir şeyler ya? Yeşil yanıyor, niye duyuyorsunuz? Ha bunlar çakallık yapacak. Sola girecekler hemen. En ön sıraya geçecekler. Ondan böyle yavaş gidiyor. Günahını mı aldım acaba? Yok, günahını almadım. Çakar var ya, öncelik onlarda. Muhtemelen vali filan da o. Neyse, ben plakaları sansürleyeyim en iyisi.
Sen bugün bir rahat edemedin. Ben anlamadım ki zaten.
Telsizden anons geldi. Uzayalım.
Ne yapacaksın? Saldıracak mı? Gel. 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 Gel seveceğim gel. Gel. Gel gel seveceğim gel. <laughs> Karar veremedi o da ya. Gel ben de seveceğim hadi gel. Gel. Gel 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 gel. Korkma gel. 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 Seni sevmeden gitmeyeceğim gel. Fıstık fıstık niye havlıyorsun sen bana ha? Dostum ben dost. Benden zarar gelmez sana. Fıstık. Hadi görüşürüz. Çalıştıracağım bak korkma tamam mı? <laughs>
Benim için öyle, benim gözüm yer değiştiriyor arkada.
Bir de motorcu kendini motora oturuşuyla belli eder.
Değil mi?
Bak bu tahta yutmuş gibi oturuyor affedersin.
Benim gibi. <laughs>
Öyle ama öyle oturulmaz ki motora.
Ne var?
Kolları görmüyor musun? Kolları görmüyor musun? Bak böyle yapıyor kollarını. Kasmış kendini. Kolları yumuşak tutması lazım.
Bilmiyordur. Herkes senin gibi profesyonel olmak zorunda.
Ya yeni başlamıştır ya arabacıdır.
Yani.
İşte böyle yakın mesafeleri gidip geliyordur. Olabilir.
Aferin sana. Benim gözüm yer değiştirmesin, benim tek istediğim var.
Bak görüyor musun? Lambaya daha gelmeden hız kesti.
Ben de öyle yapıyorum.
<laughs> Ulan daha bir gel git ondan sonra kes. Frenlerine mi güvenmiyorsun? Daha 100 metre var.
<laughs> Duramam diye güvenmiyorum.
Motorunu tanıman lazım. Nerede duracağını bilmen lazım.
He, tanıdım.
Otoyolda öyle hız kesilmez. En azından ayna kontrolü yapman lazım.
Ya işte ona bakıyoruz zaten be. O kadar da değil, abartmıyorum.
Ya sen yapıyorsun. Ben öndekinden bahsediyorum.
Ha, o salak bakıyor.
Sen yapıyorsun. Ben öndeki için konuşuyorum.
Bence hava atmaya çalışan bir tip olabilir. Bana hiç yeni öğreniyorsun gibi gel.
Dur bakalım virajı nasıl dönecek merak ettim. Bayağı yavaşlayarak. <laughs>
Tamam, sen de öyle yapma ama.
Yavaşlasaydım kırmızıya düşecektim. Ben yine bakayım buna soldan girebilir. Yok tamam temiz.
Gelin bu. Bu daha biraz dönüyor.
<laughs> Ya güldürme beni ya. İnsanlar yanlış algılayacak sonra. Tamam komik de.
Tamam ya.
Sen hep böyle yaptığın için videoları paylaşamıyorum bak.
Of canım, orayı hep böyle yapacağım.
Ne oldu? Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel seveceğim gel. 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 Gel lan seveceğim seni gel. Gel. Gel seveyim gel. Korkma. Bak korkulacak bir şey yokmuş değil mi? Gel seni de seveyim hadi gel. <laughs> Gidiyorum ben, görüşürüz.
Çocuklar görüşürüz.
Video eminim ki hali hazırda yüzünü görmediğin adam. Moto keyif, moto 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 keyif ya ya. Moto keyif ya, moto moto keyif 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 ya ya.